Rekabet bizim işimiz, dost olmayı da biliriz. Aşağı yukarı ayrılsak da yumurcalıyız tekiz. Tavuklarımız yumurtlar, ahali onları toplar. Yapılır toz duman yarışlar, hazır mısınız yarışa? Aşağı Yumurcalı, yukarı Yumurcalı.
3, 2, 1.
Başlasın yarış, hazırla deve kuşlarını.
Dıt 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 dıt.
Tavukları
topla topla
yumurtaları.
Maç gününe az kaldı arkadaşlar. Antrenmanları sıklaştırmalıyız.
Evet.
Bu da yetmez bence. Yeni taktikler de bulmak lazım.
Kesinlikle. Yeni taktikler bulmazsak hücumda bizi kolayca durdururlar.
Defansta da sürekli gol yeriz.
Korkmayın. Ben varken kaleye top yaklaşamaz bile.
O kadar kendine güvenme.
Bence daha çok antrenman yapmak yerine daha çok dinlenmeliyiz.
Niyeymiş o?
Çok basit. İyice dinlenirsek maçta daha dinç oluruz.
Olur mu öyle Aziz? Unutma, son maça çok iyi antrenman yaptığımız için kazandık.
O da doğru. Neyse canım, benimki de güzel fikir bence. İsterseniz bir kere de onu deneyelim.
Yok, biz en iyisi çalışmayı tercih edelim.
E ne duruyoruz o zaman? Hemen antrenmana başlayalım.
Hı?
Dur bakalım şampiyon. Bir şey unutmuyor musun?
Hı?
Yumurlop topu mu? Hemen alıp gelirim.
Hayır. <laughs>
Deve kuşları mı? Onları da getiririm.
Hayır. Şu anda bizim ne yapmamız gerekiyor?
Antrenman. Oho, bu akşama kadar sürer.
<laughs> Antrenman krizine girdi.
Tabii ki yumurtaları toplamamız lazım.
Ve satmamız. Onu da unutmayalım.
Furkan, dün akşam topladığımız yumurtaları sen mi aldın?
Hayır. Niye ki?
Çünkü ya birileri yumurtaları almış ya da ben hala uyuyorum.
Ne?
Sabah kolaylık olsun diye kolileyip kümesin yanına koymuştum.
Emin misin buraya koyduğuna?
Tabii ki.
Belki buralarda bir yerdedir. Arayalım.
Hadi.
Hı?
Arkadaşlar, burada kırık yumurtalar var.
Hı? O zaman kesin birileri aldı. Ve kaçarken de bazılarını düşürüp kırdı.
Arkadaşlar, bu köyde kimse böyle bir şey yapmaz. Sakin olun.
Belki de başka yerden gelmiştir.
Olabilir. Etrafı aramaya devam edelim. Belki bir ipucu buluruz.
Buldum.
Ne buldun?
Hı?
Bir eldiven. Yumurtaları olan kişinin olabilir.
Kesin onundur.
İyi de arkadaşlar, bu eldivenleri sadece Yumburlop oyuncuları kullanıyor.
Demek ki bu yukarı yumurcalıların işi.
Bunun hesabını soralım.
Sakin olun arkadaşlar. Onlar böyle bir şey yapmazlar. Önce bir işin aslını öğrenelim.
Yumurtalarımızı yukarı yumurcalılar aldıysa ne yapacağız?
Sakin olun. Cemillerin böyle bir şey yapacaklarını sanmıyorum.
Bence de yapmamışlardır. Acele karar verip kalplerini kırmayalım.
Haklısınız. Çok dikkatli olmalıyız.
Araştırmamızı gizlilikle yapmamız lazım.
Bakın bakalım. Kimde eldiven yoksa aradığımız odur.
Cemil değil.
Hadi at!
Burak da değil.
Kerim de değil.
Ne yapıyorsunuz siz burada? Arkadaşlar gelin buraya. Casusları yakaladım.
Eyvah.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz burada?
Taktiklerimizi öğrenmek için mi geldiniz?
Niye öğrenelim sizin taktikleri? Bizimkiler daha iyi.
Niye geldiniz o zaman?
Bu eldivenin sahibini bulmak için.
Ha? Aa, benim eldivenim. Nerede buldunuz?
Kaybolan yumurtalarımızın yanında.
Bir dakika, bir dakika. Benden şüphelenmiyorsunuz değil mi?
Hayır canım, tabii ki hayır.
Ama yine de insan bir merak ediyor. Eldivenin orada ne işi vardı ki?
Maçı kaybettik diye sizin yumurtaları topladığımız için olabilir mi acaba?
Doğru ya. Hakkınızı helal edin. Bunu düşünemedik.
Of, şimdi yumurtalar alanı nasıl bulacağız?
Biz de yardım edelim. El ele verirsek buluruz.
Gerçekten mi?
Tabii ki. Dost kara günde belli olur.
Hadi o zaman herkes fikrini söylesin.
Caminin minaresinden anons edelim. Bir daha yumurtaları alma diyelim.
Yumurtaların üstüne yapıştırıcı sürelim.
Yumurta şeklinde taş koyalım.
Arkadaşlar, biraz mantıklı fikirler mi geliştirsek acaba?
Bence yumurtaları almak için yine gelecektir.
O belli zaten. Bedava yumurtanın tadını aldı bir kere.
Kümeslerin yanında gizlice nöbet tutalım. Böylece yumurtaları kimin aldığını görürüz.
Harika fikir. Teşekkürler Cemil.
İnşallah bu yumurtaları da kaybetmeyiz.
Merak etme. Gel sen buraya.
Furkan!
Ne var Aziz?
Plan işe yarayacak mı?
Böyle bağıra bağıra konuşursan yaramayacak tabii ki.
Ha tamam, sustum sustum.
Cemil.
Ne oldu Hami?
Benim uykum geldi.
Ama beklediğimiz kişi gelmedi.
Ne zaman gelir?
Bilmem. Telefonla arayıp sorayım istersen.
Aa, oluyor muydu öyle? Niye aramadınız en başından?
Arkadaşlar, lütfen sabırla bekleyelim.
Eyvah, uyuyakalmışız. Kalkın, kalkın.
Ne oldu?
Yumurtaları almışlar mı?
Aa, demek ki endişe edecek bir şey yok.
Çocuklar!
Ne oldu baba?
Yumurtaları siz mi aldınız?
Yo.
Vay başıma gelenler, gitti güzelim yumurtalar.
Dün gece çok gürültü yaptık. Bizi fark etti demek ki.
O yüzden de bizim kümese gitti.
Bu gece iki kümeste de nöbet tutmalıyız.
Ve çok sessizce. Dikkatli olun, geliyor.
Yakaladım seni. Ha?
Aa, tilkiymiş.
Ha?
Bu böyle olmaz arkadaşlar. Ne demek izinsiz yumurta almak?
Canı çok istiyorsa gitsin marketten alsın yumurtaları.
Ya da gelsin biz uygun fiyattan verelim.
Dalga geçmeyi bırakın arkadaşlar. Bu iş ciddi.
Tabii. Yumurtalara alışırsa sürekli gelir. Hatta fırsatını bulursa tavukları da yiyebilir.
Ne? Tavukları mı? O zaman biz yumurtasız kalırız.
Yumurtasız bir yumurcalı köyü düşünülemez.
Bence o tilkiye gününü gösterelim.
Tuzak kuralım. Ama nasıl?
Çukur kazalım, içine düşsün. Üstüne de ağ atalım.
Yakalayınca da yumurtaların parasını alalım.
Yapmayın arkadaşlar. Siz de gördünüz, çok sevimli bir hayvandı.
Ne yapalım sevimliyse tavuklar daha sevimli.
Bence Osman Hoca'ya danışalım.
Vefa haklı. Osman Hoca'ya soralım.
Peki sizce tilki yumurtalarınızı neden almıştır?
Satıp zengin olmak için mi?
<laughs> İlahi Aziz, olur mu hiç öyle şey?
Doğru ya hocam. Biz zengin olamıyoruz. Tilki nasıl olsun?
Acıktığı için mi?
Tabii ki. Peki aç bir hayvanı yakalayıp cezalandırmak bize yakışır mı?
Yakışmaz hocam.
Ama ne yapacağız hocam? Ya tavuklarımızı yerse?
Tok olursa niye yesin?
Anladım hocam.
Ne anladın? Bize de söyle.
Gelin benimle. Tilki bu civarda yaşıyor olmalı.
Aferin Cemil. Dahice bir fikir.
Tilkinin yumurtalarını alacağız ve ödeşmiş olacağız.
Tilki de bizim halimizden anlayacak ve bir daha aynı hatayı yapmayacak.
Hayal gücünüze hayranım arkadaşlar.
Bu yiyecekleri tilkiye vereceğiz. Karnı doyunca bizim kümeslere gelmek zorunda kalmayacak.
Harikasın Cemil. Hem de büyük bir sevap işlemiş olacağız. Yaratılana merhamet edelim ki yaratan da bize merhamet etsin.
Hı hı.
Bakalım yiyecek mi?
Geliyor galiba.
Ha?
Ha?
Hı?
İnşallah bu yöntem işe yarar.
Sevgi en büyük çözümdür. Bence yarayacak.
İnşallah yumurtalar yerinde duruyordur.
Yoksa yandık.
Aa, hepsi duruyor.
Ha?
Hem de hediyesiyle birlikte.
Aa.
Ne güzel bir hayvan.
Evet, bir dahaki sefere daha çok yiyecek bırakalım.
Biz daha çok bırakırız, merak etmeyin.
Hayır, biz daha çok bırakırız.
İlk önce bizim yumurtalarımızı aldı. O yüzden en çok yiyecek bırakmak bizim hakkımız.
Öyle bir şey yok Aziz.
Arkadaşlar, arkadaşlar sakin olun. Hemen rekabete girmeye gerek yok.
Tamam, rekabete girmeyelim ama en çok biz yiyecek verelim.
Aziz!
Tamam tamam, şaka yaptım. <laughs>